Pazarda varmış. Şuraya tezgahımızı açalım da arabalara bak bak. Beş geldi biliyorum malum. Yolda kalan olur, zincir olur, olur.
Hadi nereye gidiyorsun?
Yağ sizin, başı bilmem neler neler. Elektrik aldım, her şey var. Bırak biliyor musun?
Usta açayım mı tezgahı?
Aç oğlum. Aç seçin.
Sonradan nereye gidiyorsun oğlum? Hadi 5 dakika sonra sen hemen geliyorum. Cengiz abi nereye gidiyorsun?
Lifler orada sağlam mı oğlum? Baktın mı liflere bir?
Baktım baba, sen bir yağına bak bakalım yağına.
İndir bakalım. Bakayım bir şöyle. Oo.
Yağına bak diyorum, nereye bakıyorsun baba?
Yana bakayım. Çubuğunu çeksen de ben bakayım. Temizden bakayım çubuğunu çek.
Çubuk nerede baba, ben bulamam yerinde.
Bak ha şöyle koyacağım şöyle. Çubuk orada bakın. O bu da bu ki bunun oğlum küçüğünü aldım küçüğünü.
Gel baba gel. Gel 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 gel.
Bak şimdi. Ha. Bakayım.
İyi baba tamam problem açık.
Altı kadar oynuyor. Oo ya iyi. <laughs> Oğlum bak Allah korusun altında arabanın kalırı.
İyi baba benim babam iyi bak.
Eşeğ eşek altında kalır.
Sağ ol.
Kaldır bir kere zaten.
Sağ ol baba.
Oo, bu da iyi. İyi. Bu da iyi çalışır. Bakalım bunu. Oo. İyi iyi. Öptük devirdik tabi.
İyi mi usta?
Bakalım ustam şimdi bir tane şu makine edik iyi çalışıyor mu?
Niye bakıyorum bana?
O yağ kaçırıyor. Şu makineye bir bakın.
Bunun bakımı da geçti usta zaten.
Geçti geçti. Al da gel bakayım.
Bu yıllık bakımını da geçirdi.
Al da gel, al da gel, al da gel.
Mısık mısık bunu komple şeyden.
Al da gel. Heh, kaldırın bakayım lifte bir. Çıraklar dikkat edin bak ha. Altta kalırsınız bulursunuz. Ha, yat oğlum altına. Makineye iyi getir.
Azıcık aşağı indirsin bak.
Ne yapıyor bu ya?
Bu ağzından kaçıyor ağzından.
Ağzında mı kaçıyor? Oğlum bak.
Oo usta bunun contalar gitmiş.
Ama bu da duruyor.
Usta.
Makineler iyi tutun bak.
Usta.
Vallahi karışma bak, iyi tutun. Bunu ne yapıyor ya?
Bunun çamurluklarda çürük var.
Al.
Ben bir pastacılığa atayım mı buna?
Çek çek çek. Ha, yağla bak oğlum, çubuğunu çek, yağla bak.
Al bak baba oradan al bak.
Dur bak ben oğlum dur be.
Çektin mi usta?
Oğlum biraz fazla alacağım dur.
Var mı eksi?
<laughs> Ecik fazla alacağım oğlum dur dur dur. Ha, tamam.
Heh.
Baktınız mı oğlum? Çalışır mı?
Usta bir de balatalarına bakalım son kez.
Bak bak oğlum iyi bakım yap ha. Böyle güzel böyle arabayı bir de temizle bak hiç bakmamış.
Şöyle ustam bir gel.
Ben.
İndir aşağı baba indir bir çalışsın bakayım bir.
Dur bak dur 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 bakayım.
Dur usta ben bir çalıştırayım onu.
Bir çalıştır bak oğlum ha.
Kır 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 kır.
Aman kızım.
Almıyor usta.
Varsa var o zaman.
Başka da var bunun. Dur bakayım.
Baba bir takviye yap baba.
Dur bak ben bir takma yapayım dur.
Gel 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 gel.
Alacak alacak vurduruyor.
Hadi bakayım bu daha.
Hadi.
Aha çalıştı usta. Usta çalıştı.
Çalıştın mı? Tamam kaldırın o makineyi.
Var ya cep telefonundan sonra en büyük icat bu.
Çünkü devasal yani maşallah maşallah.
Aa, bak. Bak bak bak. Bu çok çalışıyor.
4x4 nasıl?
Bu çok kötü çalışıyor.
O ticari gezsin o
Ama usta bunun rot kollarında da sıkıntı var.
Ya.
Yamuk gidiyor.
Tut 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 tut.
Sen bir koluna bak bakayım şimdi.
Ben
Bakayım bakayım bakayım.
dur usta. Usta ben rot kollarına bakıyorum.
Çibrine çek, çibrine çek. Ha.
Usta rot kolları sıkıntılı. Rot başı gitmiş, rotiller oynamış.
Ha. Bak iyi bakın oğlum.
Ne yapalım usta, değiştirelim mi?
Şuraya bak şuraya şuraya.
Çırak iyi bak, çırak.
Ya şuraya bak.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abo! Usta! Usta! Bunun kartel delinmiş.
Allah'ım diyor. Ha, yani tamamladım usta.
Usta!
Cepten doldurun yani.
Usta oradan bir kres uzat da şunu bir kresleyeyim ben, kaçır diyor.
Ne?
Kres ver de kresleyin şunu biraz ben de.
Dur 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 dur. Mes getiriyorum ben.
Usta! Usta araba yürüyor, bir el frenini çek şunu.
Bak bak bak.
Usta el frenini çek.
Gel gel gel.
Usta!
Abo.
Usta neredeyse altına kalkıyor.
Çok kokuyor lan bu ya. Bu el çok sağlam.
Usta!
Halatın da var, halatın da, halatın da.
Tamam.
Halatın da.
Ver kresi ver.
Al bakalım burası da bak.
Kresleyelim.
Tamam.
Tamam.
Getir bakalım, sen bunu iyi çalıştırsın oğlum bak.
Usta ben bir test edeyim bunu.
Heh.
Hemen çalışayım.
Kaçır oğlum oradan fren değil.
Usta bunun aküsünde de sıkıntı var.
Aküler sağlam, hepsi sağlam.
Yok. Şu aküyü bir değiştireyim usta.
Ha bir de gidiyor. Bak.
Bizim o yana yaptırdık gel.
Eşşoğlu eşek şunlara bir paspas çekiyorum böyle şunlar.
Nasıl geç?
Bak.
Usta kapı da açılmıyor usta. Lift kaldır. Tamam tamam bırakın. Bırakın. Usta bunun motorda şey var, titreme var.
Ayağa çek.
Mot.
İnce ayağa çek al.
Usta ben bir ince ayar çekeyim. Şurada biraz dur. Ben sana göstereyim. Şurada biraz yamukluk var. Dur bakayım bir daha. Hava alıyor, hava. Hava alıyor usta. Ben biliyorum onun şeyini. Tıpa vuracağız. Allah hava alıyor. Şuf dedi. Dur bakayım. Tıpayı bir çarptık. Bakayım şimdi.
Bak oğlum şimdi.
Usta.
Usta da şimdi seni de yapacağız diye adam bekliyor başında.
Usta.
Tıpayı yanlış yere çarptı Mustafa ya.
Usta ondan oldu kesin. Şimdi bakayım bir kaçırdı yine ondan oldu. Ama usta.
Bunu da böyle iyice dur. İyice tutar
Usta. Dur dur ben onun çaresini biliyorum usta. Çıkıyor. Ama el frenini çekin. Usta! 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 El frenini çek!
Bak kaldı diye.
Aç çabuk. Ya usta niye el frenini çekmedin? Altında kaldım.
Şu ağır makine var. Şu ağır makineyi kaldıralım. He.
Ne olmuş? Rot kolu mu kırılmış? Tamam, ona göre biz de şey yaparız. Gel.
Tamam. Gel. Oğlum.
Ben oraya bir oksijen kaynağı, bir lehim.
Gel. Ah, oğlum hiç önü kullanıyorsunuz mu şunu? Yani bakıyor mu oğlum?
Bunun kolu kırıkmış usta.
Heh.
Bunun rutin normal bakım yapacağız buna. Dur. Yat bakayım.
Buna ben bakacağım, sen bilemiyorum.
Tamam sen bak buna.
Ya kaldır şunu bir.
Kaldırın ama usta şu pistona bak bir.
Bak bak. Çubuğunu bir çekin şöyle bir.
Çek bak.
Yapmıyor oğlum, iyi tutun. İyi tut ama. Bu. Ha. Amanı kaçırıyor.
Usta!
Ey!
Önde yağ akıyor, sıkayım mı?
Sen sık dur oradan değil.
Aa sıktım usta.
Dur oradan değil oğlum, bak bak bak. Hadi böyle uymamışsın sen bunu ha. Bak tepiniyor araba. Aferin. Çalıştır bakayım bir.
Usta bunu test etmeye gerek yok. Zaten bunu ÖTV ile veririz bunu. At gitsin.
İyi hadi o zaman kaldır onu.
Burada bu, burada usta. İndirin, indirin. Test etmeye gerek yok. ÖTV'ye verin gitsin.
Allah Allah. Hoşuna gitti. Hoşuna gitti. Terledi o araba çalışırken bakalım. Allah.
Usta burada bir araba var ama bu AS 250 gibi bir şey.
Al da gel sen biliyorum sen.
Bu büyük ya. Dur bakalım.
Kaldır bakalım.
Usta ters kaldırın, bunu motora hata yapıyor.
Ama bu ne yapıyor? Bu geri tepiniyor lan.
Bunu motora
Usta bunun pistonlar gömlek sıyırmış usta.
Ama niye tepiniyor bu?
Bunun gömleği değiştirelim.
Allah Allah. Dur bak. Dur oğlum kapıda şuradan hani gireyim. Kaç gidip bak.
Heh.
Ama. Oh.
Çekişle usta, şurada yenilik kaldı.
Aha.
Heh. Tamam, el frenini çekeyim.
Oh.
Dur bakayım usta bir.
Ama ben ne ya ya. Allah Allah.
Dur usta. Böyle bir bakayım ben.
He.
Neresine bakayım, dur bakayım.
Usta.
Allah. Küpayıcı kaldırıyor. Hiç kaldırmıyor. Lan bu çikiyorlar.
Ha.
Bu çikiyorlar. Uyuyorlar bunu. He, lan bir çekiyor bunları. Dur bak. Çikiyorlar da hayır var mı bunlar?
Usta, şu nereye bak hele bir. Bundan düştü, bundan düştü, bundan düştü.
Abo. Nereden düştü? Aç bakayım orayı bir bakayım. Yana bak oğlum.
Usta yağına bakayım hemen bir çubuğunu çekeyim.
Uf.
Heh.
Dur, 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 dur.
Usta.
Of diyor.
Usta dizginin biraz altına inmiş.
Of. Ha.
Bir litre atsam yeter buna.
Yeter, yeter.
Tamam.
Yeter, yeter.
Usta bunun var ya contalarda da sıkıntı var ya.
Tamam yeter. Ya ne boştan ya oğlum.
Test edeyim ben bunu da gömlerek.
Ha.
İndirin bakalım.
İndir, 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 indir.
İndirin. Usta sen bir test et şunu.
Ustam yok, ustam sarsın.
Usta test etmeyeceksin mi?
Usta gel bakalım gel.
Oradan mı diyor?
Gel test et.
Bu senin işin, gel gel gel.
Usta, o bizim kapıda çıkmama araba. Ben onu biliyorum daha önce. Olmaz, ben çalıştıramam onu.
O zaman usta ben bakarım.
Bak hadi.
Ben kendimi feda ederim.
Hadi başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Bunun egzozu açık usta.
Kapat.
Tamam kapat.
Abart oldu ya. Yanlış açtık ya.
Tamam. Gidelim gayrı, gidelim.
Dur.
Gidelim. Araba.
Şunu takayım bir. Şimdi nasıl çalışacak?
Ama hiç çalışmıyor.
İyi, iyi, iyi.
Hadi götür.
Ses yok, fısır fısır.
Öyle mi?
Bak orada bir tane misafir var. Alparslan bir tane.
Bir misafir alacağız ya.
Alparslan bir tane.
Neyse o zaman. Yok, çok istekle geldi bakalım. Bunu arızası yolda gelirken mi belliydi?
Evet, arıza bakıyor.
Ne arızası vardı bunun?
Yolda mı geziyor çavuşum?
Kaputa da var mı?
Bunun sibopları iyiymiş abi.
Ha, bunu stop.
Sibop mu vuruyor?
Ayar çok.
Böyle tık tık mı vuruyor?
Ayar çok ya.
Tamam.
Az bir ince ayar ya.
O zaman
Az bir kaçırma. Az bir ince ayar ya.
Tam yerine geldin, tam yerine. Tam yerine geldin. Bir ince ayar bizim işimiz.
usta gel usta. Bak bak.
Usta.
İnce ara var ince.
Usta. Usta bunun terazi kolu kırılmış.
Ya. Ha? Bak ama yapılıyor. Çünkü onlara iyi tutuyor.
Usta bu araba yabancı fazla oynama bırak.
Öyle mi? Yani bakın yine de ya.
Usta.
Yani bakın yani. Şöyle de bir yana bakın.
Yağ getir yağ getir.
Bu Avrupa'da herhalde.
Yani bir bakın yani.
Bu var ya denizden gelmiş, denizden tuzlu, yıkamak lazım. Tuzluyla bırakmayacağım böyle arabaları.
Tamam hadi.
Çalışacağım dokunma çalışacağım.
Allah razı olsun. Var mı başka tamiri ya? Herhalde Allah razı olsun.
Var mı? Arabam bozuk, rotu bozuk, kolu bozuk, şeyi bozuk diye.
Ama bir tane kaldı. Ben onu öyle
Özellikle de Ya o ağır vasıta usta, biz bakamayız ona.
unuttum ben şunu. Sorma ya. Geçen bu tavuğu kaçırken çiğnemiş birisini.
Bizim lifler...
Yok şaft değil, bu düzelmiş.
Aa.
Tamam onu
Şaftı mı eriymiş onun? Onun şaftını ben dur düzelteyim.
Siz güzelce bir kaldırın. Yağla tuzla tam bakım yapın buna. 6 ay.
Dur bakayım nereye gidiyorsun?
Dur.
Yeni şey yeni.
Dur bir dur dur dur.
Geldi mi?
Tamam.
Geldi mi şartı?
Hah.
Abo ha.
Az şurada 50 kaldı usta.
Ama ben düzelttim tamam.
Bak bakalım dayının oğluna ne var ne yok arabasına.
Valla şartı var ya felaket ama.
Usta bu Ilgaz'dan gelmiş herhalde, yolda tuzlu muydu neydi?
Bilmiyorum valla. Ha. İyi oldu o.
Yağ koyacağız mı usta buna?
Tabi tabi dur paspasına da bakın.
Bir bak bakayım yağına. Bir bak yağına.
Sen bak bak ben fişini çektim şeyini. Şeyini. Çubuğunu çektim çubuğunu.
Çubuğunu çektin mi usta? Ben de yağını tamamlayayım. Vatani görev.
Dur. Sen karımı bana.
Kaçtırdı.
Oh çektiler abi.
Arkada bez koyarsın.
O yağıyla bu kırak sarar kırak.
Usta. Usta şimdi çalıştı bakalım bir. Bu da mı olmuyor?
Usta bu sana olur. Sana yakışır oturaklı araba.
Vallahi.
4x4.
Ben seni sürüyorum ya. Gel ben kullanmayayım.
Ya zaten kendin delisin hocam.
Usta kendi çalışsın, kendi çalışsın bir.
Vallahi.
Şöyle bir dönsün bakalım otakları.
Hadi bak. Ben kötü kullanıyorum ya. Geçen gün kaza yaptım korkuyorum.
Sen var ya malı hor kullanıyorsun usta, ondan oluyor biraz.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor mu?
Maşallah maşallah.
Kendi kendine kaçıyor.
Usta. Usta bunu parlar da yokmuş. Bize müsaade ağlar.